Evet, merhabalar. Bugün hmm. eee, genel olarak sihirbazların Türkiye'deki bir sorunu hakkında bir video çekmek istedim aslında. Hem YouTube'a bir giriş gibi. Ben Furkan. Türkiye'deki yarı profesyonel sihirbazlardan biriyim ve Acem ilk ona arkadaşlarım öyle diyor.
İlk ona girer net.
Bence değil. <laughs> Gerçi kim var ki falan deyip böyle laf. <laughs> Ee, hem acemi olarak sahneleri, tüm süreci şöyle paylaşmak istedim. Çünkü ben de acemi dönemlerimde sahneye çıkma sırası biraz çetrefilli oluyor ve profesyonel aşamada değil, acemi aşamada sahne nasıl alınır, nasıl, nasıl aşamalardan geçer, provalar falan nasıl devam eder aslında biraz da bunları açıklamak istedim. Bugün sahnem var ortalama iki saat sonra. Bayanlar baylar, Delusion Cage başlıyor. İplerin güzel yanının şu olduğunu söylemiştim. Bu ipler her zaman bir sihirbaz ve bir iple yapılır. Hiçbir zaman iki iple yapılmaz.
İmkansız.
Ee, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi değil mi?
sekiz, on dört, on beş, on altı. Hayır değil. <laughs> Hayır, olamaz. Hazır değiliz.
Kartın kupa kız. Bayanlar baylar, on yedinci kart kupa kız! Ayrışması için halkaları şu şekilde döndürmen gerekiyor veya işte artık bu şekilde. Bu şekilde döndürmen gerekiyor. Sonrasında döndürürken tam birleşim noktalarına bir kere üflediği zaman, yaptığı zaman halkaların ayrıştığını görürsün.
Nasıl ya?
Tamam, anlattım. Bakın, dört parayı ayrı yerlere koyuyorum, tamam mı? Ve tekrardan, bu arada avuçlarında, bileklerinde hiçbir şey yok. Bakın dört paranın üstüne dört kartı yavaş yavaş koyuyorum, tamam mı? Tekrardan dört parayı görebilirsiniz ve bu sefer tane tane yapacağım, bakın. Birinci parayı görüyorsunuz değil mi? Yaptığınız zaman para oraya gider. Çok hızlı. Tekrardan ikinci parada da bakın. Aynısı. Yaptığınız zaman para buraya gelmeye başlar. Sadece burada şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Son para biraz hızlı oluyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Gördünüz mü? Göremediniz mi? Ee, tamam. Göremediyseniz baştan alalım. Tamam mı? Şimdi dört para ve dört kart var, tamam mı? Hatta bunu görünür bir hale yapmanız için şurada parayı hayal etmeniz ve tekrardan paraya hafif temas ettiğiniz halde paranın geri geldiğini görebilirsiniz. Şu an bir yemek yiyeceğiz. Provaları aldık. Muhtemelen size buralarda belli görseller, videoları koyuyor olacağım.
Ee, neler yaptık? Sabah müzikleri, evet, işlerinizi son güne bırakmayın bu arada. Ben bıraktım. Siz yapmayın. <laughs> Sabah öğlen falan ayarladım müzikleri. Değil mi? Öyle oldu.
Evet.
Tam çıkmadan on dakika önce hatta indirdim müzikleri.
Evet.
Ayarlamadım. İndirdim.
Hatta indirdi, göndermeyi unuttu.
İndirmesi kaldı.
Biz çıktıktan sonra geri döndü, gönderdi.
Ha, gönderme. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet, öyle bir şey oldu. Ee, sonra indirdikten sonra işte yola çıktık. Birkaç kamerasal iş vardı. Onları hallettik. Sakın. <laughs> Sakın. Burayı kestik zaten yani. Öyle söyleyeyim. Ee, ondan sonra sahneye geldik. İşte sahneye gelip kameraları, tripodları ve e, açılara, kablolara falan onlara baktık. Işık ayarları, ses ayarları vesaire onları. Bu arada bu süreçte sahneyi siz buluyorsunuz. Müşterileriniz olması çok önemli eğer halihazırda paralı bir yere çıkmayacaksanız. Kendi sahnenizse eğer.
Bir şey diyecek zannettim. Bu arada bu süreçte bana yardımcı olan...
Müşterinizi çok önemlisiniz.
<laughs>
Müşterileriniz çok önemli. Çünkü benimkiler gelmiyor. <laughs> Ve müşterinize kesin güvenmeyin bu arada. Çünkü her seferinde elli kişi geleceğim deyip on beş kişi falan filan geliyor. Ona göre sahne yapmayın yani. Zaten gelirler deyip.
Şuraya şey yazabilir miyiz? Biraz da gerçek.
Biraz da gerçekler gerçekten evet. Ee, ondan sonra tek başına da gösteri yaptığınız zaman tüm süreçte siz ilgileniyorsunuz. Ee, ve sahnedeymiş gibi prova almak evde gerçekten aynı olmuyor. Sahnede kesin bir şeyler patlıyor. Ve e, evde çok havalı bulduğumuz numara sahnede gerçekten çok havalı olmayabiliyor. Evde çok basit bulduğunuz numara sahnede gerçekten aslında seyircileri asıl coşturan numara olabiliyor. Çünkü mesela benim ilk sahnemde işte Invisible, Invisible taşlar falan filan vardı ama seyircilerin çıkışta konuştuğu tek, tek şey kese kağıtlı sadece eğlendikleri ve güldükleri bir oyundu yani. Değil mi?
Evet.
Tamamdır. Tuttunuz aklınızda.
Evet.
Tamamdır. Kapattım. Abi desteği ister misin? Şimdi e, gösterinin devamında kartını unutmamanız çok önemli. Çünkü abi bir desteği
Oğlum ne yaptın lan ya?
Abi
Tutuyor, tutuyor, harbi tutuyor, problem.
Heh.
Tutuyor abi. Tutuyor, tutuyor.
Hazırsın.
Hazırım hazır.
Fırlat! Diyeceğim ve kartları fırlatacaksın abi. üç, iki, al.
Fırlattım lan oğlum, manyak, fırlattım ya lan zaten kartları. Oğlum bu işte buralar.
Ya yok böyle bir.
Gerçekten. Ee, ve sahne gerçekten oyun kurtarmıştı. Ve benim sadece öylesine arada dakika doldursun diye koyduğum bir oyundu. Bunlar ama gerçekten çıka çıka e, biraz da. Ve kesinlikle şunu yapmayın. Mükemmelliyetçidir genelde sihirbazlar. Biliyorum çünkü her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz ve yeni öğrendiğiniz şeyi ister istemez koymak istiyorsunuz. Sonra yeni bir şey öğreniyorsunuz ve sahne hiçbir zaman tam oturmuyor. Gerçekten başlamak bu noktada daha önemli oluyor. Çünkü başladıkça çok fazla eksik görüyorsunuz ve bir dahaki ileride o mükemmel olduğunuz sahne kesinlikle mükemmel olmayacak. Ee, dolayısıyla sadece çok kötü bile olsa gerçekten arkadaşlarınızı çağırıp bir sahneye çıkın. Bir şekilde. Çünkü masada numaraların gözükmediğini göreceksiniz. Sadece kart sihirbazıysanız eğer, eğer e, ayakta kart numarası yapmanın çok zor olduğunu ve sadece masada yaptığınız için yakın plan numaralarının asla işlemediğini, kimsenin bir şey anlamadığını, sahnedeki müzik ışık uyumunun falan çok önemli olduğunu, sahnede numaradan çok sunumun önemli olduğunu falan hepsini göreceksiniz zaten. Bu konuda önerilerim dediğim gibi sahnenizi ilk seyirciyseniz, ilk çıkacağınız sahnelerse kabare sahnelerden birini seçin. Küçük, uca, ucu, ücra köşelerde olan e, sahnelerden birini bulun.
Sıcak sahne.
Böyle otuz kırk kişilik bence ilk sahneler için her zaman idealdir. <laughs> Bunu, bu teknik ekipten İrmo. <laughs> Yorgun bir İrmo.
Yorgun bir o.
Hiçbir şey yapmadı. Sadece şarkıları karıştırdı.
<laughs> Ve ışıklarla da oynayamadı. İşte bu gibi durumlarda yanınızda böyle dostlarınız varsa her şey daha eğlenceli ve
Evet. Kesinlikle bu arada. Bu arada gerçekten e, yanınızda birilerinin olması çok önemli. Güvendiğiniz arkadaşların olması çok önemli. Çünkü çoğu, bu arada bu süreçte benim çıktığım sahnelerde gibi arkadaşların, gibi arkadaşların,
Ve ve.
gibi arkadaşların, gibi arkadaşların ve ve buraya koyamadığım arkadaşlarım. Benim bir saat önceden bile numara ekledim veya numara çıkardım oldu sahneye.
ne?
Çünkü bu süreçte birçok şey deneniyor, çözüm aranıyor ve buna bazen tek başınız olamayabiliyorsunuz. Çünkü bu sahne tecrübesiyle alakalı bir şey ve birçok arkadaşınızdan çevreniz, yani bir yerde kamera eksik oluyor falan filan, birçok şeyi para vermeden halledebiliyorsunuz gerçekten. Ve bu ilk başta gerçekten çok önemli. Çünkü cebinize çok para çıkıyor bazı videolar, görüntüler almak için. Bazı arkadaşlarınız sadece kameramanlığınızı yapıyor sizi izlemek varken falan. Biz ünlü şarkılar çalan bir mekandayız, evet. Ee, kısacası şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Ee, provalarda dediğim gibi Sahne heyecanınız kesinlikle olacak. Korkmayın. Genel olarak çıktık. Benim şu an bile var. Şu an zaten heyecanlıyım. Sadece ne yapacağımı bilmiyorum. Ama çıktıkça alışıyorsunuz ve numaralarınız patlasa bile sempatik durdurmaya çalışın. Çünkü gerçekten sahnede aksilik çıkacak. Şu an belki üç aydır yaptığım numaraları yapacağım. üç aydır durmadan yaptım bu arada. Yani senelerdir yapıyorum da numaraları. Ee, üç aydır durmadan yaptığım numaraları yapacağım ve kesin aksilik çıkacak.
Ortaya bölmek istedim.
Buna emin olabilirsiniz.
Bu konuda ufak bir dipnot geçmek istiyorum.
Evet.
Çevir.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Hemen buyurun Kaan Bey.
Şöyle ki sahne korkusu her zaman olacak. İstersen bin kere çık yine olacak. Bu kurtulabileceğin bir şey değil. Bu alışman gereken bir şey.
Aynen.
Yani
Çok iyi dedin.
Aynen öyle.
yapa yapa alışacaksın.
Doğru.
Aynen.
Ki alışamayacaksın. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Gidecek böyle.
Sadece sakinleşmeyi öğreneceksin.
Ben de şunu eklemek istiyorum. Her sahne öncesi heyecanın olması da çok güzel bir şey ve o heyecanı yönetebilmek aslında en değerlisi.
Evet.
Hatta sahne öncesi heyecanlı olması daha eğlenceli bir şey.
Evet.
Kesinlikle. İşi zevkli kılan bu aslında zaten.
Aynen öyle.
Aynen öyle. İşinden zevk aldığını görüyorsun gerçekten.
Sürekli bilmediğin bir şeyler yaşayacaksın ve ee, zaten ufak stres her zaman iyidir. İşini daha iyi yapmanı, kontrollü yapmanı sağlar. Fazlası zarardır. Sadece bunu yönetmeyi öğrendiğiniz zaman zaten aslında iyi bir sihirbaz oluyorsunuz yani. Veya işte bunu artık cümlelerinize entegre edebildiğiniz zaman, durumu kurtarabildiğiniz zaman iyi bir sahne sanatçısı oluyorsunuz. İyi bir sihirbaz denmez ama. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Sahne öncesi bir şeyler yemem lazım.
Yemek yiyeceğiz. Kapatın.
Evet.
<laughs> Siz kapatmayın, izleyin.
<laughs> Siz kapatın. <laughs>
<laughs> Siz izleyin.
Hayır, önce sen kapat.
Şimdi space'e bas. Ben bir daha durdur diyene kadar, başlat diyene kadar. Ne zaman diyeceksem artık. Durdurunca. Ee,
<laughs> Böyle de.